Bu sene ilk defa S üç yüz altmış çalışanları da Fellowship programına katılıyorlar. Ben de bu programın ilk katılımcılarından biriyim. Programdan faydalanmak benim için çok önemli. Çünkü S üç yüz altmışta danışman rolündeyken Fellowship'te bambaşka bir deneyim ediniyoruz. Doğayla buluştuk. Bir şeyler öğrendiğimiz, hem de çok dinlendiğimiz ve farklı bir dünyanın olduğunu keşfettiğimiz bir gündü.
Daha önce deneyimlemedim biz ama kaliteli ve doğayla beraber vakit geçirmeyi insan özlüyor kendi doğal olmayan hayatlarımızda. O yüzden e, bir durup yavaşlama ihtiyacımı karşılamış hissediyorum. Fellowship olmanın benim için şöyle bir güzel bir hissiyatı var. Bir sürü insan hiçbir şey yokmuş gibi bir anda beraber çalışmaya başlıyorlar ve çok keyif alıyorsunuz.
Biraz önce hep birlikte e, seralara doğru yürüdük. Orada dinledik. Ben maydanoz topladım.
Ben Dende ile uğraşıyorum. Ee, çok tatlı bir ortam var. İyi ki buradayız. <laughs>
İnsanın kendi yaptığını yemesi kadar keyifli bir şey yok. Her şey harikaydı. Hepimizin eline sağlık.
Hediye. Ben bugünden kazandığım öğrenimi sürece yaydığım bir hediye olarak yanıma aldım. Heybemde gidip böyle hayatımın kalanına serpiştireceğim herhalde <laughs> biraz. Ben dala konuşuyorum zaten. Daha güzel bir şey olabilir mi? Bence daha, bence soruya <laughs> gerek yok. Dala konuştuğum bir gün.
Her zaman bir çemberde oturuyoruz her daim. Dolayısıyla topluluktan öğrendiğimiz bir sürecimiz oluyor. Birbirimizden devamlı öğreniyoruz. Bu koçluk çemberleri yaparak aslında çemberden öğren dediğimiz pratiği gerçekleştiriyoruz. Doğada olduğumuzda çok daha farklı hissetme ihtimaline sahip oluyoruz. Yeni bir yaklaşım geliştirme ihtimalimiz artıyor. Dolayısıyla her seferinde yeniden geliyormuşuz gibi oluyor aslında. Dördüncü kez değil de. Bizim için S üç yüz altmış Fellowship'in farklı öğrenme deneyimleri içerisinde hepsini toparladığımız, bir araya getirdiğimiz ve bir arada uyguladığımız süreç ve yolculuk burada oluyor.